Onun gibi olur mu bu? Onu bilmem. Bunda sonuçta sen satın alıp belli bir zaman oynadın yani. Hani oynama parasına sayabilirler. Çünkü Cyberpunk hiç oynanmadığı için ödendi parası. Aynı iade etme hakkın olduğu gibi. Abi kesik başlı geliyor. Ana! Gel, gel seninle beraber herkesi keselim.
They're out there, Jason. Find them and get your revenge.
Evet. Gel beraber keselim mi?
Dur, ben ölmeye çalıştım, izin ver bana. Ben de öldüm.
Tamam. Hayır. Hemen ara.
Götümü patlar geliyor.
Tam alacağım da bu sen bana yardım etmen lazım. Bir şey tamir etmemeleri lazım. Dur arabalar ışınlanayım ben.
Main'de 3 kişi var. Main'e gel.
Bir dakika ben şeyi özelliğimi kullanıp
Adamı L2 ile öldürüyorum. L2.
neyle öldürüyorum?
L2 ile.
Abi beni vurdular.
Take you from me, Jason. Don't let them.
Abi unutmuşum ya. Şey diyeceğim.
Dur biraz atayım. Biraz atayım.
Yardım ettiğini anlamasınlar bence.
Ama olur ya, çok dikkat çekiyor. Bu benim bak. Bu benim. Tüneli benim.
Tamam sen araba falan tamir etme abi. Niye diyeceksin? Şu an onların kaçmasına sebep verebilirsin. Abi R2 mi neydi? A. L2 değil mi? R2 değil.
L2 öldürüyorum sonra.
Tamam.
That's my Jason. That's my special, special boy.
Öldürüyor yani.
Jason, they're here. Don't let them take Mommy.
Aa sen misin? Şimdi ben bir kişiyi kestim ha.
Aynen. Bir kişi kesti şu anda. 6 kişi. Adam şuraya çekti abi. Dur daha aşağı.
Oo beni kesecekler lan.
Neredeler lan? Abi Tommy gelirse ben sıçtım.
Get up, Jason.
Stun ya, stun stun.
Find them.
Tommy iki kişi
Kill them.
Öldüler.
Kaçmasınlar da.
Nerede?
Anahtarı senin alman lazım. Arabayı çalıştırmaman.
Çok iyi şu an. Anahtar nerede?
Tommy'yi
Tommy aramış ben. Tommy aramış ya. Benim olduğum evde Vanessa var.
var mı?
Aynen, şu an yanımızda.
Abi çok hamlaştım. O yüzden var ya, eski halimde olsam cidden söylüyorum, o videoyu izle keserdim onları. Çünkü bende şey yok şu an. Refleks yok. Yanlış tuşlara basıyorum.
Benim evet biraz zor keyifli ya.
Lan seni var ya Valencia.
Get up, Jason. Find them.
Ben şeyi bulmam lazım dediğin gibi. Kimdi o? Kim giymişti benim kaza? Tiffany.
Kaza var.
Aa gördüm.
Ya kadın ama. Oo, bir araba çıktı.
Abi arabayı yapma dedim işte.
From me, Jason. Don't let them.
Arabayı yardım ettin resmen. Nerede arabayı çalıştı? Oğlum araba gidiyor. Hay senin tuşları. Dur bir dakika.
Araba lastiği
Abi yok, araba gitti. Abi bana yardım et dedim. Sen bana yardım değil onlara yardım ettin ya.
Ay kart yakıldım diye ya.
Abi daha ortada bir şey yokken araba gitti ya. Abi
Hep orada kaldı. Allah da geliyor.
özelliğim dolsa. Nerede lan? Yol nerede amına? Yolu kaybettim, Allah kahretsin. Yok, özelliği kullanamıyorum ya.
Araba burada, gel.
Tam gördüm de özellikle ışınlanacağım. Kapının oraya gelmişim ben çünkü. Ah be, ıskaladım ya. Arabayı ben tuzak kuracaktım, kafam karıştı. Başta tuzak kursaydım bu kadar hızlı olmazdı. Kaçtılar abi, kaçtılar. Ben sana dedim ama ya. Işınlanamıyorum da.
Sen
Ben seninle aynı düşmüşüz. Yardım etmen lazımdı bana ya. Kaçtılar abi, kaçarlar.
Sonu geldi ya.
Oo, beni kesecekler. Gerçi ben kaçacağım sürekli.
Kaçtılar.
Kaçarım zaten ben, maskeyi boş ver. Aa, bir araba daha gidiyor. Hangi araba? Öbür araba mı bu?
Aynen.
Bilerek yaptılar bence. Abi Tommy geldiyse, aa Tommy orada, kazak orada, dur. Hakan kaç. Hakan kaç. Yok abi, ikisi yan yana duruyorlar, ayrılmıyorlar. Bak bana doğru geliyorlar. Oo Jason. Abi gittim.
Get up, Jason.
Gittim gittim gittim.
Find them. Kill them.
Abi ben
Abi
düşmedi ama düşecek. Maskem düşmedi diyorsun da abi ya. Tommy Mobi geldiğinde haber ver dedim. Direkt şey yapsaydım, şu kızı yerini gösterseydin yine işe yarardı da. Neyse ben daha önceki videodaki gibi yapabilsem o kestirme öfke modundayken onları kesmiştim tek tek. Dalmıştım hepsini ama. Ama bug yoktur inşallah. O Jason'ın başına gelen bana gelmez inşallah. Şey vardı ya. Şu an maskem düşmediği sürece şey yapamıyor değil mi? Neydi kızın ismi? Dalabilirim de maskeyi düşürürlerse. Abi tüfek var. Tüfekle vuracak.
Abi şey geliyor. Tommy. Tüfekli Tommy. Aa, eline almış, baltayı almış o. İnşallah bilmiyorsunuz. Baltayla öldürüyor da yüzümdeki şeyi. Rage moduna geçti.
Why won't you fucking die?
Kaçtım. Abi yok işte böyle olmuyor. Abi ekip oldu mu sıçtım demektir. Ben ne diyeyim biliyor musun? Bu araba çalıştırdı yine. Bilerek çalıştırıyorlar ben gelim diye de. Geber! Geber! Jason geliyor! Jason! Jason! Jason gebertir! Jason Tommy tanımaz.
They want to hurt you, Jason.
Jason Tommy'yi tanımaz.
Don't let them.
Ama öldüremez ki. Şey yok.
No! He's killing me!
They deserve to die, Jason.
Of.
Make them suffer.
Tiffany'yi geberttim.
Mommy is proud of you, Jason. But it's time to come.
Aa, cehennem zebanisi gösteriyor. Niye öyle? Bug'dan değil mi? Bütün Jason'lara ulaşabiliyorduk. Bu cehennem zebanisine de ulaşmamız lazımdı.